Hadi eller, nerede eller? Havaya eller geliyor Başakgiller, hadi eller. Çocuklar eller, havaya eller geliyor Başakgiller, hadi eller. Nerede eller? Havaya eller geliyor Başakgiller, hadi eller. Çocuklar eller, havaya eller geliyor Başakgiller. Hadi eller, nerede eller? Havaya eller geliyor Başakgiller, hadi eller. Çocuklar eller, havaya eller geliyor Başakgiller. Başakcan takımın lideri, haydi el ele çocuklar ileri. Zekası kıv...
Evet sevgili dostlarım, bugün Başakgiller'le beraber Başakşehir E-Spor Akademisi'ne geldik.
Ona sevgi, çalışkan.
Biz içerisini çok merak ediyoruz. O yüzden sizin için içerisini gezeceğiz.
Çok havalıdır o, hep de tren topi.
Hazır mısınız?
Dönüştör fikri onun adı, korur çevre ve doğal kaynakları.
O zaman beni takip edin. Hadi bakalım.
Atmaz hiçbir şeyi, dönüştürür geri. Sürprizlerle doludur, şaşırtır seni. Başakşehir daha güzel geleceğe. Başakgiller söyle hadi hece hece. Eğlen, öğren, farkında ol. Gülümse herkese hep bol bol. Hadi eller, nerede eller? Havaya eller geliyor Başakgiller, hadi eller. Çocuklar eller, havaya eller geliyor Başakgiller, hadi eller. Nerede eller? Havaya eller geliyor Başakgiller, hadi eller. Çocuklar eller, havaya eller geliyor Başakgiller. Başakcan takımın lideri, haydi el ele çocuklar ileri. Zekası kıvrak, grubun beyni, ne yaparsa yapsın ona katar hep de sevgi. Çalışkan, ismi Süper Pati, çok hızlıdır sanki süpermatik. İşleri yoluna koyar hipersonik, çok havalıdır o hep de tren topik. Dönüştör fikri onun adı, korur çevre ve doğal kaynakları. Atmaz hiçbir şeyi, dönüştürür geri. Sürprizlerle doludur, şaşırtır seni. Başakşehir daha güzel geleceğe. Başakgiller söyle hadi hece hece. Eğlen, öğren, farkında ol. Gülümse herkese hep bol bol. Hadi eller, nerede eller? Havaya eller geliyor Başakgiller, hadi eller. Çocuklar eller, havaya eller geliyor Başakgiller, hadi eller. Nerede eller? Havaya eller geliyor Başakgiller, hadi eller. Çocuklar eller, havaya eller geliyor Başakgiller.
Evet sevgili dostlarım, buradan eğitim aldığınızda daha üst seviye takımlara transfer oluyorsunuz ve dünya çapında ülkenizi temsil ediyorsunuz.
Başakcan takımın lideri, haydi el ele çocuklar ileri. Zekası kıvrak, grubun varsa yapsın ona katar hep de sevgi. Çalışkan, ismi Süper Pati, çok hızlıdır sanki süpermatik. İşleri yoluna koyar hipersonik, çok havalıdır o hep de tren topik. Dönüştör fikri onun adı, korur çevre ve doğal kaynakları.
Evet sevgili dostlarım, buraya geldiğinizde hem eğitim alıyorsunuz, tecrübe kazanıyorsunuz hem de sertifika alıyorsunuz.
Atmaz hiçbir şeyi, dönüştürür geri.
Şaşırtır seni. Başakşehir daha güzel geleceğe. Başakgiller söyle hadi hece hece. Eğlen, öğren, farkında ol. Gülümse herkese hep bol bol. Hadi eller, nerede eller? Havaya eller geliyor Başakgiller, hadi eller. Çocuklar eller. Havaya
Evet sevgili dostlarım, burası yayın odası. Buraya gelen arkadaşlar turnuvalarının canlı yayınlarını buradan yapabiliyorlar. Gidelim bakalım, takip edin bakalım.
Havaya eller geliyor Başakgiller. Başakcan takımın lideri. Haydi el ele çocuklar ileri. Zekası kıvrak, grubun beyni. Ne yaparsa yapsın ona katar hep de sevgi. Çalışkan, ismi Süper Pati. Çok hızlıdır sanki süpermatik. İşleri yoluna koyar hipersonik. Çok havalıdır o hep de trend topik. Dönüştör fikri onun adı. Korur çevre ve doğal kaynakları. Atmaz hiçbir şeyi, dönüştürür geri. Sürprizlerle doludur, şaşırtır seni. Başakşehir daha güzel geleceğe. Başakgiller söyle hadi hece hece. Eğlen, öğren, farkında ol. Gülümse herkese hep bol bol. Hadi eller, nerede eller? Havaya eller geliyor Başakgiller, hadi eller. Çocuklar eller, havaya eller geliyor Başakgiller, hadi eller. Nerede eller? Havaya eller geliyor Başakgiller, hadi eller. Çocuklar eller, havaya eller geliyor Başakgiller. Başakcan takımın lideri. Haydi el ele çocuklar ileri. Zekası kıvrak.
Evet sevgili dostlarım, bugün Başakgiller'le beraber Başakşehir Espor Akademisi'ndeydik. Biz çok eğlendik hem de öğrendik. E-spora meraklı olan arkadaşları buraya bekliyoruz. O zaman ne diyoruz? Bir başka yerde, bir başka zamanda tekrardan görüşmek üzere. Dostça kalın.
Atmaz hiçbir şeyi, dönüştürür geri. Sürprizlerle doludur, şaşırtır seni. Başakşehir daha güzel geleceğe. Başakgiller söyle hadi.